Arkadaşlar Hırvatistan Dubrovnik burası ve muhteşem bir koy var. Şimdi bu koydan geçerken size özellikle otobüsten göstermek istedim. Biraz sonra aşağıda kalesini tanıtacağım. Yerleşim yerleri mükemmel ve kullanılmayan adalar var. Buraları yüzmek için kullanıyorlar. Biraz sonra otobüsten inince rehberimiz bize her şeyi çok daha güzel anlatacak ve burada muhteşem bir kale yapmışlar. Şimdi kaleden giriş kapısından gireceğiz. Burada 4-5 tane giriş kapısı varmış. Şu anda ilk giriş kapısından gireceğiz. Bu kapı asillerin girdiği kapıymış. Şimdi yaklaşacağız o giriş kapısına doğru. Evet, asiller ve soylular dediğimiz yani asiller ve bir de halk burayı kullanmıyormuş. Ve burası çok fazla savaşlar olmuş. 150'den fazla Adriyatik Denizi çok değerli bir deniz burası. Burayı ele geçirmek için 150'den fazla savaş yapılıyor ve burada öyle böyle değil, çok ciddi kanlar dökülüyor bu savaşlarda. Ve ben şimdi bu doğayla sizi baş başa bırakacağım ve yürüdükten sonra rehberimin yanına gideceğim ve orada sizi, ben de bazı şeyleri bilsem de eksik kalabilirim, rehberime bırakacağım. Rehberim çok güzel bir şekilde sizlere buranın tarihini, binalarını, kiliselerini, sinagogunu, mescidini hepsini anlatacak size. Her şey var ve çok da modern bir ülke haline gelmiş. Ben doğasına hayran kaldım. Burayı gerçekten görmeniz gerektiğini düşünüyorum. Şu anda otobüste çektiğim manzarayla eminim sizler de bu muhteşemliğin büyüsüne şimdiden kapılmışsınızdır. Videodan hiç ayrılmadan lütfen her karesini özenle seyretmeye dikkat edin. Çünkü ben sizin için özenle hiçbir şeye kaçırmadan çekmeye çalıştım. Hırvatistan, Dubrovnik, her şey, burası en önemli şehri. Her şeyi en güzel bir şekilde sizler için çektim. Hiç kaçırmayın lütfen.
Şeyi alıyorum, yağmurluğumu alıyorum gerekirse kafama geçiriyorum.
Şimdi otobüsümüz park yerine doğru geliyor.
O da benden daha fazla. Biz de böyle anneciğim, biz de sizin gibi. Sen iyi misin?
Burası da meydanı.
Kaleyi buradan falan çekmek lazım ya.
Ha, denizde hava dönüyor gördüm. Bizim
Görünmüyordu şeye. Tamam, evet tabii ki. <laughs> Şimdi anlaşıldı. Ha. Evet, şimdi ana cadde burası. Placa ya da Stradun Caddesi 300 metre uzunluğundadır ve saat kulesine kadar uzanır. Sol tarafta 14 sokak var, sağ tarafta 11 sokak takip olmuştu. Bir de ana cadde iki tane paraleli var. Yani nereye girersiniz, girebilirsiniz, gezebilirsiniz ama tekrar ana caddeye geri döneceksiniz ki çıkışı bulabilmek için. Burası Dubrovnik'te 7. yüzyıldan itibaren Roma mülteciler tarafından Laus kayalıkta yerleşim başlıyor. Yani bu taraflarda Hırvat halkı ise onun karşısında yerleşiyor. Çünkü burası eskiden su kanalıydı. Ve bu iki halkı birleştirmek amacıyla kanalı toprak ile dolduruyor ve cadde haline geliyor. Ve böylece 11. yüzyıldan itibaren beraber oturmaya başlıyorlar. Burası 7. yüzyıldan 11. yüzyıla kadar Bizans hakimiyeti altındaydı. Bizanslardan sonra 150 sene boyunca Venedik hakimiyeti altına giriyor ve sonra 1358'den 1808'lere kadar burası bağımsız ve aristokratik bir cumhuriyet idi. Yani bir kent devlet idi. Ve o dönemde 15. yüzyıllardan itibaren Osmanlılarla anlaşma yapıp vergi ödemeye başlıyor. Bu yıllık vergi sistemi 500 altın idi ve böylece Osmanlılar Dubrovnik'in koruyucusu oluyor. 1808'lere kadar sonra Fransızlar giriyor ve artık cumhuriyet yok. Yani Cumhuriyet Fransızlar tarafından kaldırıyor ve sonra işte Hırvatistan'a bağlı oluyor. Ama o dönem işte kent devlet dönem 14. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar idi. Yani önemli binalar, yapılar inşa ediliyor ve ilk olarak o Noprio Çeşmesi bir İtalyan mimar tarafından yapılmıştı. Onofrio della Cava. O da 12 kilometre su kaynağından, yani su kemerleri inşa edilerek su getiriliyor ve böylece 15. yüzyıldan itibaren temiz su bulunuyor eski kente. Hala da içiliyor, içebilirsiniz. Burası da Aziz Kurtuluş Kilisesi. En eski yapı orası. 16. yüzyıla ait ve 1667'deki depremde hiç zarar görmemişti. Yani o deprem o kadar şiddetliydi ki çoğu binalar yıkılmış ama bu hiç zarar görmemişti. Ve çoğu binalar 17. yüzyıldan sonra yapılmıştı. Onun Evet, şimdi caddenin sonuna kadar geldik. Burası da Saat Kulesi, Çan Kulesi. Her saat başı çana vuran iki tane bronz figürleri duruyor. Maro ve Baro. Saat 5'te 5 defa çana vuracaklar. Buçuk olduğunda bir defa çana vuruyor. Bu bina limana açan bir noktada olduğu için gümrük binası. Yani tüccarlar, mallar
Saat Kulesi'nin yanındaki binada gümrük binası
ve aynı zamanda darphane olarak.
ve darphane, para basıyorlarmış.
Yani para şu anda birinci kat devlet arşivi. Önemli ticari belgeleri birinci kat Atlantik Savaş askerlerinden bağlı.
Kullanıyorlarmış halen devlet arşivi olarak.
Yani öyle kapı açık, ha orası şu anda düğün ama belki içeride olmayacak. Yani kapı açık gördüğünüzde içeri girip
Hatta düğün bile yapılabiliyor burada. Bir gelin çıktı. Damat çıktı.
gibi. Buradan da mesela limana çıkabiliyorsunuz ama nasıl olsa biz buradan buradan değil öbür kapısından ama buraya tekrar geri dönüyor.
Limana da çıkış kapısı.
Ana cadde. Burası da Orlando Sütunu. Orlando Sütunu bir asker. Yani bir korsanlara karşı Dubrovnik'te olan bir askeri temsil ediyor.
Zırhlı Orlando.
Ve onun sağ elin Dubrovnik Gençliği denilen Ölçüm olarak kullanılıyor.
Kırmızı.
Yani parmağından 6'ya kadar ölçülüyor. Yani 1,2 santimetre kumaş falan bir şeyler ölçmek istediğinde oraya gidip ölçü alıyorlardı. Doğru mu kestirilmiş diye bakıyorlardı. Ve aynı zamanda utanç sütunu olarak kullanıyorlardı. Yani biri bir suç işlediğinde oraya bağlıyorlardı. Ve şu anda gördüğünüz gibi tadilatta, yani restore ediliyor. Evet. Burası da Aziz Vlaho Kilisesi. Yani burası çoğunluk Katolik. Eski kentte 45 tane Katolik kilise bulunuyor. Ama hepsi aktif değildir. Bunun dışında bir tane Yahudi sinagog.
Kotor'da Ortodoks ağırlık var.
Hatta buradaki şeyde üçüncü, birinci, ikinci, üçüncü Avrupa'nın ikinci en eski Yahudi sinagog bulunuyor.
Burada Katolik ağırlığı olan kiliseler var.
Sonra mescidimiz de var.
Sinagog var ve mescit var.
Yani camimiz yok ama mescit var.
Cami yine bu meydanda.
1933'te Müslüman Birliği kuruluyor.
1933'te yapılmış. Burada hem sinagog hem Katolik kilisesi ve hem de sinagog olan bir meydan.
Ardından da mescit açılmıştı ve bir tane Ortodoks kilisesi, bu kadar. Ve hepsi, diğerler hepsi Katolik. Bu Aziz Vlaho kentin azizi, kentin koruyucusu. Her önemli binanın üzerinde onun heykeli görebilirsiniz.
Bu binada kentin koruyucusu olarak burada görüyorsunuz.
Kucağında eski kent marketi bulunuyor. Bir rivayete göre Aziz 1971'de bir papazın rüyasına giriyor ve Venedikliler bir bölgeye saldıracağını söylüyor. Rüya...
Öbür tarafta da vardı bir gelin damat.
Aa, onu görmedim.
Aa, çok güzel poz veriyor.
Aa, tamam, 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 özür dilerim. Ben buradayım. <laughs>
Kaçmayın, kaçmayın.
Gelinle damat meşhur oldu. Resim çekiyorlar.
Türkiye'de bizim gelin olunca her şey durur.
Yani evet. Evet, şimdi burası da en önemli bir eskiden en önemli binalardan biriydi. Eski belediye binası. Burası eskiden aristokratik bir cumhuriyet olduğu için halka sistem gibi üçe ayrılıyordu. Soylular, sanatçılar ve halk ve bunlar arasında kesinlikle evlenmek müsaade edilemezdi. Tabii ki böyle ilişkiler olmuş, istenmeyen çocuklar olmuş. Onun için eski kentte de yetimhane kurulmuştu. 15. yüzyıldan itibaren. Burası sadece soylular tarafından yönetiliyordu ve bu vali, şehir yöneticisi bu binada oturuyordu ve her ay değişiyordu. Bu bir ay boyunca bu binadan çıkmasını müsaade edilemezdi. Yani kimseyle muhatap olmasın diye, rüşvet almasın diye ve her zaman hatırlatma olsun diye bir Latince yazısı asılı duruyor. Obliti privatorum publica curate. Özel işlerinizi bırakın, devlet işleriyle ilgilenin. Yani devlet çıkarları her şeyden en önemli. Burası da şu anda müze. Bugünkü belediye binası, işte bayraklı olan bina. Evet, belediye binası alt tarafta, zemin katta kent kafesi. Burası da Azize Meryem'in katedrali. O da 12. yüzyıla ait bir karma katedrali temelleri üzerinde inşa edilmişti. Orası da giriş ücretsiz.
Burası da mı ücretsiz?
Şimdi değil, ücretli.
Belediye binası ne olarak kullanılıyordu?
Şu anda müze.
Müze. Evet, ana cadde paraleli burası. Yani buradan böyle dümdüz devam ettiğinizde Büyük Çeşme'ye kadar geliyorsunuz ya da herhangi sokağa sağa saptığınızda ana caddeye kadar. Evet, şimdi daha iki noktamız daha var. Ait. İşte her gün pazar her gün kuruluyor. Meyveler, sebzeler falan satılıyor burada. Sonra gelebilirsiniz. Şimdi oraya kadar geçelim. Evet, şöyle bir kenara yanaşalım. Ama zaten şimdi kapalı kalabalık değil. Evet, şimdi burası da Barokoval merdivenler. Burada Cizvit merdivenler olarak geçiyor. Çünkü Cizvit Kilisesi ve Cizvit tarikatı yukarıda bulunuyor. Yani yukarı çıktığınızda güzel bir fotoğraf çekebilirsiniz. Ve en arkadaki olan ilk üniversiteydi. Yani şu anda da lise olarak kullanılıyor. Evet, eski kentte hala anaokul var ve lise var. Ve bu merdivenlerde bir dizi çekilmiş. Game of Thrones.
Oo.
Aynen öyle, her yerde var. Evet, orijinal bir şey kalmamıştı burada. Hep dizi Game of Thrones üzerinde. En popüler sahne utanç yürüyüş sahnesi burada çekilmişti. Bu merdivenlerde. Evet, kraliçenin çıplak yürüdüğü merdivenler burası. Evet, şimdi limana geçelim.
Şey.
Limona
Hier zat een de bootjes.
Oh ja.
Kijk, hier staan we.
Wat is dat?
Dit is die muur waar nu een Stein kinderen aan het Wij staan hier. En hier zo, achter dat muurtje met die haven middenin. Dat is een feest. Nee, dat is wel heel lang geleden.
Kijk het filmpje.
Evet, şimdi eski kent limanı burası. İkinci olan kapı da o kapısı. Taş köprüyü buradan görebiliyorsunuz. Bu kapılar eskiden daha çok kullanılıyordu karantinadan dolayısıyla. Eski çatılı uzun deniz kenarındaki olan bina ise uzun olan karantina idi. Yani veba salgını dolayısıyla karantina kuruluyor. 40 gün içeri gerekiyordu ki şehre girebilmek.
Çatılı yer karantina.
İçin Evliya Çelebi de gelmiş ama kırgınlığına dayanamamış, çekip gitmiş. O yüzden seyahatnamede Dubrovnik'le ilgili çok yazmamış. Eskiden burada da tersane vardı ve şu anda restoran olarak kullanılıyor. Ama eskiden yaklaşık 600 tane gemi inşa edilmişti. Yani denizcilik en önemli kaynaklardan biriydi ama kuyumculuk, dericilik gibi zanaatları da vardı. Şu anda her şey çoğu turizm üzerindedir. Tepedeki ise İmperial Kalesi 19. yüzyılda yapılmıştı. Bir de teleferik var. Yani seyir tepesi orası.
Saat veriyor. Saat başı.
Ha, 5 mi olmuş?
5.
Evet.
Ay seyretseydik.
Tamam. Evet, şimdi öbür liman kapısından geçelim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim, sağ olun. Vay. Şey şimdi. Karıştı karıştı. Burada şöyle geçiyorum. Sadece tuvalet nerede yani umumi tuvalet burası. Yani bir yerde oturmayacaksınız eğer burası ücretsiz. O da 1 euro. Evet, şimdi son noktaya yani tekrar ana caddeye geri dönüyoruz. Ha.
Ben o arkadaşları getireceğim.
Ha, tamam.
Seni göremem diye karşılayayım.
Ha, tamam, teşekkür ederim.